Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle birlikte ablamla
Ya ben söylemeyecek misin oğlum?
kardeşim de Hamza. Bugün sizlerle beraber ablam bana almış olduğu doğum günü hediyesini bulacağız. Normalde doğum günüm 3 Ocak'ta ama işte odaya saklamış. Ben de bir şekilde bulacağım. O zaman başlıyoruz. Hadi bismillah inşallah bulabilirim.
Allah.
Tamam burada değil.
Burası, burası yokmuş.
Dolapta mı?
Ora. O. Ah.
Burada da değil. Mi? Oh! Anladım. Dur. Hayır. Dur.
Bagetini görürsen anlarsın demiştim.
Hermione asası kesin arkadaşlar bu. Evet şimdi dur. Sen mi açıyorsun oğlum? <gasps> Dur. Ay çok güzel. Şimdi bunu açacağız. Bekle.
Kimin asası biliyor musun?
Hermione'nin zaten burada yazıyor Hermione Granger. Bekle dur. Burada bir adet Harry Potter kartı var. Ya dursana.
O kimin asası?
Hermione. <gasps> Çok ağır.
Bir bakayım.
Bakın.
Bakayım.
Gördünüz mü? Çok güzel.
Bakayım. Bu kimin asası? Harry Potter'ın değil değil mi?
Hermione'nin.
Harry Potter'ın değil değil mi?
Böyle çok güzel. Bakın böyle.
Harry Potter'ın asası mı?
Değil. Böyle çizgiler falan. Hemen buldum. Çok teşekkürler. Çok güzel. Neyse videomuz bu kadardı. Hemen bulduğum için kısa sürdü. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.